Pençe-Kilit Harekat alanında tespit edilen mağaranın tünelin sola ve sağa ayrıldığı görülmektedir. Kuzeybatı istikametine ilerleyen tünel bulunmaktadır. Bu tünelin genişliği bir metre, yüksekliği bir buçuk metredir. Tünel içerisinde iletişim kabloları bulunmaktadır. Tünelin elli santim yüksekliğinde daralarak ve yüz yetmiş eğim ile devam ettiği görülmektedir. Mağaraya giriş yaptığımız noktadan sola dönüldüğünde tünelin iki metre yüksekliğinde bir buçuk metre genişliğinde olduğu görülmektedir. Tünelin yirmi metre ilerisinde kırk santim kalınlığında beton barikat bulunmaktadır. Beton barikatın hemen sağında C harfi şeklinde bir tünel devam etmektedir. Bu tünel barikatın arkasına bağlanmaktadır. Tünelin yaklaşık kırk metre düz olarak ilerlediği görülmektedir. Tünel içerisinde ilerlenildiğinde hemen sağda başka bir tünel olduğu görülmüş. Tünelin girişi barikatla kapatılmıştır. Tünelde devam edildiğinde tünelin sağa doğru kıvrıldığı ve aynı zamanda solda tuvalet gideri ve toprak atma tüneli görülmüştür. Tünel içerisinde sağa dönüldüğünde bir oda tespit edilmiştir. Oda içerisinde yirmi K V'lık bir adet jeneratör olduğu görülmektedir. Aynı zamanda oda içerisinde iki adet büyük jerikan bulunmakta. Oda içerisinden ayrılan küçük bölmede birçok teknik eşya, maket uçak parçası, drone parçaları ve çeşitli el aletleri bulunmaktadır. Tünel içerisinde sağda hurdalık olarak kullanılan bir oda bulunmaktadır. Odadan çıkılıp sağa dönüldüğünde beş K V'lık jeneratör görülmektedir. Yine tünel içerisinde sola dönüldüğünde okul olarak kullanılan bir alan bulunmaktadır. Okul içerisindeki tünelden sola dönüldüğünde sola ve sağa ayrıldığı görülmektedir. Aynı tünel içerisinde sağa dönüldüğünde farklı bir bölüm bulunmakta. Yine bu bölüm içerisinden sola doğru ilerleyen tünel bulunmaktadır.
Tünelden sola dönüldüğünde sağda ise bir oda bulunmaktadır. Odanın pimapen kapalı olduğu görülmektedir. Oda içerisinde çok miktarda teknik malzeme, çeşitli ekipmanlar ve birçok yaşam malzemesi bulunmaktadır. Odadan çıkılıp sağa dönüldüğünde bir tünel olduğu görülmekte. Bu tünel içerisinde çeşitli yaşam malzemeleri bulunmakta ve tünel kapatılmıştır. Hemen sağda küçük bir demir kapılı oda bulunmaktadır. Sağlık odası olarak kullanılan alanın içerisinde birçok ilaç, ilk yardım malzemesi, kişisel bakım malzemeleri gibi malzemelerin bulunduğu görülmektedir. Sağlık odasından çıkıldığında ana tünel içerisinde devam edilmektedir. Tünel içerisinde havalandırma hattı ve elektrik borusu mevcut. Güney istikametinde ilerleyen tünelin uzunluğu yüz yirmi metre, genişliği bir buçuk metre, yüksekliği ise iki metredir. Güney hatta ilerleyen tünel demir kapıyla ayrılmış. Tünel içerisinde sola dönüldüğünde lojistik odası olarak kullanılan pimapen kapılı bir oda bulunmaktadır. Oda içerisinde muhtelif malzemeler mevcuttur. Odadan çıkılıp sola dönüldüğünde tünel devam etmekte, solda başka bir oda bulunmaktadır. Oda içerisinde çıkıldığında hemen sağda ve solda silah asmak maksatlı yapılan bölümler bulunmaktadır. Bu alandan geçilmesini müteakip hemen solda farklı bir oda bulunmaktadır. Odadan çıkıldığında tünelin devam ettiği görülmekte. Tünelin solunda banyo ve tuvaleti bulunmaktadır. Banyo ve tuvaletin zemini betondur. Solda bir adet tuvalet taşı, sağda da bir adet tuvalet taşı bulunmaktadır. Banyo ve tuvalet bölümünden çıkıldığında tünelin solunda barikat mevcuttur. İlerleyen tünelde sağda cephanelik bulunmaktadır.
Cephanelik içerisinde birçok silah mühimmatı ve patlayıcılar mevcuttur. Cephanelikten çıkılıp sağa dönüldüğünde güney hatta ilerleyen tünel içerisinde mutfak olarak kullanılan alan bulunmaktadır. Mutfağın zemini betondur. Mutfaktan çıkmayı mütakip tünel içerisinde ilerlenildiğinde sağda kullanılan yaşam alanları bulunmaktadır. Bu yaşam alanlarının içerisinde erkek mütemlerce kullanılan tuvalet mevcuttur. Yaşam alanı beton kolon ile desteklenmiştir. Bu alanda çeşitli yaşam malzemeleri mevcuttur. Her iki yaşam alanı da pimapen kapı ile ayrılmıştır. Güney hatta ilerleyen tünel içerisinde hemen solda boş bir oda mevcuttur. Yine tünel içerisinde sağda bir su tulumu bulunmakta. Solda ise demir kapılı boş bir oda bulunmaktadır. Tünel içerisinde kum torbaları ile örülmüş bir barikat bulunmaktadır. Bu barikat C harfi şeklinde bir başka tünel ile birbirine bağlanmıştır. Tünelde devam edildiğinde solda bir başka cephanelik bulunmaktadır. Cephanelikten çıkılmasını müteakip hemen sağda toprak atmak maksatlı kullanılan boş bir alan bulunmaktadır. Yine aynı şekilde sağ tarafta bir adet su deposu bulunmaktadır. Su deposundan çıkılıp sola dönüldüğünde boş bir alan bulunmakta. Bu alan içerisinde bir adet iki kavalık jeneratör, bir adet bir kavalık jeneratör ve bir adet üç kavalık jeneratör bulunmaktadır. Yine tünel içerisinde fırın alanı olarak kullanılan iki ayrı bölüm bulunmaktadır. Tünel içerisinde fırın alanından çıkılmasını müteakip tünel alçalarak devam etmektedir. Sağ tarafta bir bölme bulunmakta. Bu bölmenin içerisinde bir adet jerikan bulunmaktadır.
Tünelle devam edildiğinde sağ taraftan farklı bir odaya ayrılan tünele dönülmekte. Burada zemini beton olan bir odaya çıkılmaktadır. Odanın zemininde bir adet su tulumu mevcuttur. Odadan çıkılmasını mütakip tünel daralarak ve yüzde yirmi yükselen eğim ile devam etmektedir. Tünel içerisinde solda toprak atmak maksatlı kullanılan farklı bir tünel mevcuttur. Güney istikametinde ilerleyen tünel içerisinde sola ayrılan farklı bir tünel bulunmaktadır. Ve ayrıca tünel dar ve yüksekliği yaklaşık bir metredir. Doğu istikametine giden tünelden çıkıldığında hemen karşıda beş K V'lık bir jeneratör bulunmaktadır. Güney istikametine ilerleyen tünelin sola doğru kıvrılarak devam ettiği görülmektedir. Tünel içerisinde devam edildiğinde sağda bir adet su deposu bulunmaktadır. Güney hatta devam eden tünelde sol tarafta bir yakıt odası bulunmaktadır. Tünel içerisinde devam edildiğinde tünel içerisinde başka mağara ile birleştirme çalışmasının yürütüldüğü değerlendirilmiş, çalışmanın tamamlanamadığı tespit edilmiştir.